Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kablo türlerini inceleyeceğiz. Hangi kablo türünü kullanmamız gerektiğini, kabloları soyarken nasıl bir mekanizma, hangi bir makine kullanmamız gerektiğini ve ne tür elektrik kablosu kullanmamız gerektiğini anlatacağız. Kablo türleri açısından çok damarlı ve tek damarlı kablolar olmaktadır. Çok damarlı kablolar gördüğünüz gibi böyle tel tel olmaktadır. Bu tel tel kablolar esne, esnektir ve çoklu hareketlere dayanıklıdır. Ancak tek damarlı kablolar, tek telli kablolar fazla esnekliğe dayanıklı değildir. Fazla hızlı harekete dayanıklı değildir. Fazla hareket uygulanırsa çok damarlı kablo, tek damarlı kablolara bir noktadan kırılacaktır. O yüzden tek damarlı kablolar fazla hareketli olmayan araçlarda kullanıl-, kullanılmaktadır. Elektrikli malzemelerde kullanılmaktadır. Elektronikte, elektronik hobi elektroniğinde en çok kullanılan kablo türü sıfır yetmiş beş kablo türüdür. sıfır yetmiş beş milimetre bir kablo türüdür. Gördüğünüz gibi şöyle türü vardır. Böyle de bir türü vardır sıfır yetmiş beş kabloların. Buradaki tüm kablolar sıfır yetmiş beştir. Gördüğünüz gibi şöyle. Buradaki bütün kablolar sıfır yetmiş beştir. Buradaki bir tane beyaz kablo vardır. Bir tane de şeffaf kablo vardır sıfır yetmiş beşlerde. Beyaz kablolar tesisat kablosu için üretilmiş bir sıfır yetmiş beş kablodur. Yani genelde iki yüz yirmi voltluk prizlerde kullanılmaktadır. Prizlerde kullanılmanın, kullanılmasının sebebi ise dış yalıtkanının daha kalın olması ve yalıtkanı iyi olduğu için, kaliteli olduğu için güvenle prizlerde kullanılabilmesidir. Ancak bu tür içi şeffaf olan kablolarda genelde hobi elektroniğinde kullanılmaktadır. Hatta şöyle dışındaki plastiğin karşılaştırmasını da yapalım. Şuradaki kablolarını biraz eğdirelim. Evet, gördüğünüz gibi buradaki beyaz kablonun dış plastiği daha kalın, ancak incenin daha ince bir şeffaf kablonun daha ince bir yalıtkanı vardır. Bu kablolar arasında böyle bir fark vardır.
Eğer hobi elektroniği ile ilgileniyorsanız, devre kartları üretiyorsanız ve fazla yüksek voltajlar kullanmıyorsanız bu kablo gayet güzel bir seçim olacaktır. Genelde elektronikte çok damarlı kablolar kullanılmaktadır. Çünkü elektronikte ben hobi elektroniğinde hareketli parçalar, yani motor gibi elemanları sıkça kullanıyorum. Onun için de hareketli bir parça olduğu için çok damarlı kablo kullanmak daha iyi olacaktır. Tek damarlı kullansaydım motora bağladığım kablo bir süre sonra kopacaktır. Hobi elektroniğinde böyle şeffaf sıfır yetmiş beşli bir kablo kullanmalıyız. Ancak prizle, priz elektriğiyle, şebeke elektriğiyle çalışıyorsak böyle kablolar kullanmalıyız. Bunların yalıtkanı daha kalındır. Ancak ikisi de sıfır yetmiş beştir. Tüm telleri birbirleriyle aynıdır. Tüm tel kalınlığı aynıdır. Sadece plastik kalınlığı farklıdır. Onun dışında kabloları soyarken genellikle şöyle bir alet kullanılır. Ancak bu alet biraz kalitesizdir. Çin'de üretilmiş ucuz bir alettir. Yaklaşık on liraya piyasada bulabilirsiniz bu aleti. Ancak fabrikada burada buradaki metallere hiçbir ısıl işlem uygulanmamıştır. Ve buradaki sabitleme yeri vida yerine perçinle sabitlenmiştir. Baya kalitesiz bir sabitleme yapılmıştır ve buradaki kabloyu soyduğumuz yerler birbirleriyle tam olarak temas etmemektedir. O yüzden bu kablo soyma aleti pek tercih edilmez. Ancak bunu kullanmanın bir yolu var. Şöyle, burası perçinli olduğu için perçinini biraz esneterek, şöyle biraz güç uygulayarak bunu böyle düzeltirsek birbirleriyle değmeye başlayacaktır. Yani bu esnek bir metalden üretildiği için kolayca, kolaycana esneyebilmektedir. Ve buna şekil verip kablolarımızı güvenle soyabiliriz. Bu alette değinilmesi gereken başka bir nokta da buradaki kablo kesici kısmıdır. Buradaki kablo kesici kısmı da pek kaliteli değildir. Zaten ben kabloları keserken makas gibi malzemeler kullanıyorum. Burayı fazla kullanmıyorum. Burası pek düzgün yapılmamış. Şuradaki terminal sıkma yeri de pek kaliteli değildir. Buradan terminal sıktığınız anda eğer yüksek bir yüksek üzerinden yüksek akım geçecek bir pabuç sıkıyorsanız buradaki terminal sıkma başlığından terminalleri sıkmanızı önermem. Çünkü buradan tam sıkmayabilir kablonun terminalini ve kablo oradan ark yaparak yanmaya, yanmaya başlayabilir yüksek akımdan dolayı.
Aynı zamanda diğer bir kullanışlı yeri metrik iki nokta altı, metrik üç, metrik beş, metrik dört ve metrik üç nokta beş milimetre kıs-, kısmında vidaları kesebilmektedir. Gayet de bu konuda başarılıdır. Şuradaki kısmını da ben fazla kullanmıyorum. Bazı malzemeleri sıkıştırmak için, bazı kalın malzemeleri sıkıştırmak için bazen işe yarayabiliyor. Bu cihazdan satın alarak buradaki ayarını biraz esneterek kullanabilirsiniz. Bunun piyasa fiyatı oldukça ucuzdur. Ancak esnetmekle uğraşmak istemiyorsanız, her kablo soymada esne-, esnetmekle uğraşmak istiyor, istemiyorsanız daha kaliteli bir kablo soyucu almanızı öneririm. Bunun için otomatik makineler vardır. Tabanca şeklinde önden kabloyu koyduğunuz zaman, tabancanın tetiğine bastığınız zaman kabloyu bu şekilde soymaktadır. Bu sıfır yetmiş beşli kablolar genelde çiftli gelmektedir. Şöyle birbirleriyle yapışık gelmektedir. Biri artı, biri eksidir, biri çizgilidir, biri çizgisizdir. Bunları ayırarak daha çok, daha fazla metre metresini ayarlayabilirsiniz. Ben burada ayrı kullandım. Şöyle şu iki, ikisi bir grup. Şu ikisi bir grup, bir kablo. Evet. Kabloları incelediğimiz bölümümüz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.